Hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte 58 Robux nasıl bu vücutla karakter yapılacağını göstereceğim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Üzgünüm. Tatil olduğu için çok video çekemedim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bu beyaz tişörtü beğendim. Hemen aldım. Şimdi hemen şöyle bir tane alt alalım. Hangi şey olsa ben hemen bir de alt bulup geliyorum. Altı da buldum. Burada beyaz bir karakter yapıyorum böyle. Hadi bakalım, altı da aldım. Hemen şöyle kaldı 48 Robux. Şimdi bir de şapka bulmayı deneyeceğim. Hadi bakalım. Şu arkadaşlar, evet arkadaşlar, ben bunu aldım. <laughs> Şaka yapıyorum. Neyse, ben de bir şey bulup ya da ilk önce arkadaşlar saçlara bakalım. Ben bir saç bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu saçı beğendim çünkü böyle ucuz, çok fazla saç, beyaz saç yok yani, neredeyse hiç yok, 50'lerde başlıyor. Ondan ben bu saçı, bu mavi saçı beğendim. Aldım. Kaldı 23 Robux. Şimdi bir tane şapka alacağım ya da gözlük. Bakalım, ilk önce gözlük alayım, sonra param yetebilirse şapka alırım. Bakalım, gözlük bulmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben ilk önce bir yüz bulayım çünkü onları unuttum. Belki şapka, gözlük falan almayız, bilmiyorum. Çünkü bir şeyimiz olsun yani. Yüzümüz. Klasik face dedim. Bakalım. Bir, hayır, aslında arkadaşlar şu güzel gibi. Neyse, hadi bakalım, bunu aldım. Evet. Bu elde. Dur, takmayı unuttum. Neyse. En son takarım. Şimdi son bir şey bulabilirsek. Şapkalara bakalım. Bakın, ucuz. Gerçekten bu ucuz mu ya? Neyse. Bir tane şapka bulalım ucuz.
Bakalım. Ben yine bir aksesuar, işte bir şapka ve gözlük bulup geliyorum. Arkadaşlar, böyle şapka buldum, bunu alacağım. Yani gözlük almayacağım. Bakayım bu neymiş? Bir şey, ha, su. Neyse, şu şapkayı alacağım. Alıyorum. Aldım. Şimdi karakterimin son hali şu. Hair. Dur bir dakika arkadaşlar. Yüzü şey takayım. Onu takmayı unutmuştum. Evet, karakterimin son hali bu. Dur şöyle. Bence güzel oldu. Son bir Robux kaldı. Buna da bir şey alamam bence. Yani alabilirim. Bir tane altı var ama o iki Robux'ta bilmiyorum. Neyse, bu bir Robux'ta da bir şey almayacağım. O zaman burada videomuzun sonuna geldik. Ben bence karakterimin güzel olduğunu düşünüyorum. Sizi de yorumlarda ne diyeceğinizi merak ediyorum. Neyse, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum ve bay bay.